Herkese bir yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben lordeslem, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft'tayız arkadaşlar. Her zamanki evimizde. Arkadaşlar, her zamanki evimizdeyiz. İkinci bölümde evimi göstermiştim. Birinci bölümde hiçbir bok yapamadım. Like atmasanız da olur, atsanız da olur. Ama atarsanız mutlu olurum. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Burada bir kardeş var. Burada bir birader var. Geberdi. Geberdi. Bu ölüyor mu? Yok. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Bu hayvanlar, Minecraft'taki hayvanlar gerçekten gerizekalı gibi davranıyor. Neyse arkadaşlar, biz ağaç evimize çıkalım. Fırınımızda hiçbir şey yok. Boş. Bomboş. 5 tane mürekkep kesemiz var. Ve iniyoruz aşağı. Hop ve ben atlıyorum. Çok az canım gidiyor. Aa, ne yapalım ya? Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Aslında yapacak bir şeyimiz var, hem de çok önemli. Bize koyun lazım. Hem de 3 tane bayağı lazım işte. Koyun lazım bize. Koyunlar nerededir? Nerede bulunur? Koyuncuk neredesin? Evimi kaybetmem inşallah. Hadi bakalım. Gidiyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar videoyu siz de bu sırada videoyu beğenin, kanala abone olun. Ve yorum yazıp bildirim çanını açın arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Bunları 2 saniye içinde yaparsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar kardeş kanallarda bir güncelleme yaptım. Yani yeni kişileri ekledim. Yeni arkadaşlarımızı da ekledim. O yüzden o kanallara da abone olmayı unutmayın. Kardeş kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Kardeş kanallarımız bizim için çok önemli. O yüzden abone olmayı unutmayın. Unutmayın yani. Unutmayın. Unutursan küserim, mektubunu keserim. <laughs> Oh, oh. Bugün Minecraft'ta yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar ya. Ne yapalım? Buldum. Buldum buldum. Bugün tarla yapacağız arkadaşlar. Tarla yapacağız. Evet, tarla yapacağız. Doğru duydun. Bunları kıralım. Bize çapa lazım tarla için. Tarla için çapa lazım.
Ot yok. Heh, buradaymış. Tüm otlar buradaymış. Çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi. Tüm otlar buradaymış. Çok iyi, çok iyi. Tüm otlar burada. Tüm otlar burada arkadaşlar. Çok iyi. Otları alalım şöyle. Bakalım. Ne? Gelmedi mi? Nasıl gelmedi? Nasıl? What? Ha, gelmemiş ya. Kıralım şunları bari. Ya ne oluyor ya? Hadi kazalım şöyle şunları. Çubuk ne ara geldi ya? Şurayı açalım şöyle ya. Ferah ferah. Gezelim şöyle normal normal. Normal bir şekilde gezelim yani. Hemen şunları da alıyorum. Niye gelmiyor? Ne buğday tohumu? Niye gelmiyor lan? Niye gelmiyor? Niye gelmiyor lan? Oh, çok sinirliyim şu an. Çok sinirliyim, çok. Çok sinirliyim. Mantar. Mantarları kıralım bari. Mantarlar iyidir. Değil mi? Ya niye bir tane? Niye bir tane? Biraz kafa dinlememiz lazım bizim bence. Kafa dinlemenin sırası. Kafa dinlemenin zamanı. İnşallah ölmem. Ölmedim. Ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ölmedim. Çok güzel, çok güzel. Ölmedim, yaşasın. Çok güzel yüzüyorum kayıkla. <gasps> Koyun bulduk, işte bu. İşte bu koyun bulduk. Aradığımız da buydu zaten. Hadi bakalım dostum. Hayır koyun gel buraya. Koyun. Sen de gel şöyle. Yaklaşalım şöyle. Ay al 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 al. Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir tane daha koyun bulursak çok mük olacak. Bir tane daha. Hadi bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Ciddi misin? Ciddi misin? <gasps> Bir tane daha var. Bir tane daha var. Vallahi de bir tane daha var. Bunların renklerinin aynı olması gerekmiyordur inşallah.
Öl geber. Öldü mü koyun? Koyun. Ölsene. Ha. Tamam. Bu ölmedi. Bu ölmedi. Neyse. Hadi gidelim, koyun buldum. Yatak yapacağım, artık uyuyabileceğim. Artık uyuyabileceğim. Yap. Sen de bir git ya. Keyfimi bozamazsın. Ana ne? Kılıcım mı kırıldı? Yok artık. Alt tarafı bir şey kazdım ya. Kılıcım mı kırıldı? Vallahi kırılmış kılıcım. Eyvah, kılıcım kırıldı. Şimdi tam 3 tane yünümüz var. Nerede bizim kayık? Heh, tamam burada. Kayıkla gidelim hemen. Ne? Ha, şu taraftaydı evimiz. Evet. <laughs> Çok mutluyum, artık bir yatağım olacak. İnşallah aynı renkteki yün gerekmiyordur. Tamam. Kayığı kıralım. Alalım kayığı. Ah, hadi bakalım gidiyoruz. Yatak yapacağız. Video da bayağı uzun olmuş ya. Neyse biz yatak yapıp bitirelim artık. Tahta lazım bize. Tahtamız var mı? Var, 15 tane. Çok güzel, çok güzel. Koyun eti mi? Bu çiğ koyun eti. Evet. Kurban bayramı yaklaşıyor. Biz de koyun kesmiş olduk. Çok güzel, çok güzel. İnşallah yatak olur. Ne? Hayır. <laughs> Yatak yapamıyoruz maalesef. Yatak niye yapamıyoruz ya? Kılıcım da yok benim. Kılıç yapayım bari. <sighs> Yatak niye yapamıyoruz ya? İlla aynı renkten mi olması gerekiyor? Ama bu haksızlık. Haksızlık bu. Ya ama haksızlık gerçekten, bu nedir kardeş? Bu ne? Kazma yapıyorum ben ya. Niye kazma yapıyorum? Tam kılıç oldu. Taş kılıç. Çok daha iyi taş kılıcımız. Hadi ince. Hop. Hadi bakalım gidiyoruz.
Gidiyoruz. Karakterimiz de çok güzel vallahi. Nefesim tükenmesin. Ha şöyle. Yine coin bulmaya gideceğiz ama videomuzun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar değer. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, eğer hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.